Tarkan Antalya'da sahneye çıktı, yer yerinden oynadı. İşte evlendikten sonra Türkiye'de ilk kez konser veren Megastar'ın unutulmaz şovu.
Megastar Tarkan'dan Antalya'da göz kamaştıran şov. Ve çiçeği burnunda damadın sahne dekorunda hangi detay dikkat çekti?
Gözü yükseklerde ama bir o kadar masum.
Mayıs ayında Pınar Dilek'le dünya evine giren Megastar evlendikten sonra Türkiye'deki ilk konserini Antalya'da verdi.
Sen aşk çiçek, böcek, güneş bulut sanmışsın. Mevsimlerine göre uyuyup uyanmışsın.
Expo iki bin on altıda hayranlarıyla buluşan Megastar sahneye öyle bir havalı giriş yaptı ki konser için hazırlanan müthiş şovun göstergesi bu giriş oldu. Daha ilk saniyeden kıvrak danslarıyla hayranlarını coşturan Tarkan konsere en sevilen şarkılarından Acımayacak'la başladı.
Şansı varsa ben ona talibim. Bir gel dese kapının önündeyim. Gel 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 güzelim, gel gel acımayacak. Gel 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 güzelim, gel hiç acımayacak.
Tarkan söyledi, on beş bin kişi eşlik etti.
Böcek, güneş bulut sanmışsın. Mevsimlerine göre uyuyup uyanmışsın. Sen artık benden sonra sevemezsin, yanmışsın.
Göz kamaştıran ışık ve lazer şovlarının yanı sıra sahnede dikkat çeken bir detay daha vardı. Genellikle koyu renk sahne dekoruyla konser veren Tarkan'ı evlilik belli ki biraz değiştirmiş. Çünkü duygusal şarkılar söylenirken sahnenin arkasında dev kalpler belirdi.
Seni karanlıklara bırakmak istemezdim, istemezdim. Anılarımı solmuş çiçekle süslemezdim.
Tarkan her hareketli şarkısında dans etti, yerinde durmadı.
Olmadı, olmadı. Aşk bitti bize, bize. Sonra ben artık yıldız gibi gökyüzünden bir türlü tutturamadım. Ve aşk bitti bize.
Konser Tarkan'ın olunca binlerce kişi cep telefonlarını elinden düşürmedi ve konseri ölümsüzleştirdi. Evliliğin yaradığı apaçık da ortadaydı. Tarkan biraz göbeklenmişti ancak ne göbeği ne de aldığı kiloları, şarkılarını ve enerjisini gölgeledi.
Ağzında sakız şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil oluyor. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvolmuş. Seni gibi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püskül belam, yakalarsam.
Binlerce kişinin Tarkan'ı net bir şekilde görebilmesi için sahneye iki dev ekran kuruldu.
Kıskanır rengi baharda yeşiller, sen büyüsü gibisin sen Firuze. Sen nazlı bir çiçek, bir orman kuytusu, uslu uslu gibisin sen Firuze.
Özellikle selfie çubukları olan şanslıydı. Bu sefer selfie çekinmediler. Selfie çubuklarını işte böyle kullanarak Tarkan'ı net bir şekilde görüntülediler. Özellikle Öp şarkısını on beş bin kişi aynı anda seslendirdi. Tarkan sahne arkasında çalışan tüm görevlilerle tek tek fotoğraf çektirdi.
Çat kapı gelip çeldi fikrimi, şaka maka yine tavladı beni.